Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmaîn. Fütuhat-ı Mekkiyye beşinci sifir otuz üçüncü kısımdan devam ediyoruz. Bab: Kaba pislikten temizlenme. Bilmelisin ki temizlik iki türdür. Birincisi kirlenmenin sebebi bilinmeyen temizliktir. Bu namazı engelleyen hadesten yani manevi temizlikten temizlenmektir. Yani enge- bu namazı engelleyen hadesten temizlenmektir. Yani manevi temizlikten. İkincisi ise necasetten temizlenmektir. Bu da görünür pislik. Bu ise sebebi bilinen temizliktir. Çünkü bu temizlik yıkamayla gerçekleşir. Bu temizlik hadesten temizlenmek gibi namazın geçerlilik şartı mıdır, değil midir? Bilginler bu konuda görüş ayrılığına düşmüştür. Bir kısmına göre bu temizleme müstakil bir farzdır. Namazın geçerlilik şartı değildir. Bazı bilginlere göre ise namazın geçerlilik şartı olan hadesten temizlenmek gibi vaciptir. Bir kısmına göre güçlü sünnettir. Bir kısmına göre ise hatırlandığında temizle, temizlenmek farz iken unutulduğunda ise düşer. Meselenin batındaki yorumu şudur. Bizim yolumuzda temizlik iki kısımdır. Sebebi bilinmeyen temizlik, bu hadesten temizliktir. Hades kul için nefsi bir niteliktir. Bir şeyin hakikatinden temizlenmesi nasıl mümkün olabilir ki? Hakikatinden temizlenseydi dış varlığı ortadan kalkardı. Öyle olsaydı ibadetle kim sorumlu olacaktı? Bu meyanda sadece Allah vardır. Bu nedenle şöyle dedik. Hadislikten temizlik, sebebi bilinmeyen temizliktir. Manevi pislikten temizlenmenin tarzı, Hakk'ın senin kulağın, gözün ve bütünün olmasıdır. Böylece seni varsaydı ve sonra yok saydı. Sen zatın bakımından sen iken, tasarrufların ve algıların bakımından osun ya da zat bakımından kendin görünürken, tasarruf bakımından hak ortaya çıkar. Öyleyse sen dış varlığın bakımından sorumlu ve hitabın mahallisin. O ise senin herhangi bir fiilin olmayışı bakımından seninle amel edendir. Çünkü hades, fiilin kendisinde bir etkiye sahip değildir. Fakat fiilde bir hükmü vardır. Hakkın kendisiyle insanı sorumlu tuttuğu hareket ve duranlığı, Hak ancak hareketli ve duran olanla bilir. Kul mevcut olmayınca sadece hak kalır. Hak ise hareket ve durağanlıktan münezzehtir. Ya da kendiliğinde kendi etkisine konu olur. Öyleyse Hakk'ın eserinin mahalli olabilmek için kulun fiili gerekir. Bu fiilin hades olması bakımından ise kulun temizlenmesi gerekir. Namazın ki o kendisinde ortaya çıkan fiilin kendisidir, kuldan meydana gelmesi geçerli olur. Çünkü kulun herhangi bir etkisi yoktur. Bilakis o dış varlığı bakımından ilahi eserin kendisinde ortaya çıkması için bir sebeptir. Öyleyse fiili görmekten ki o manevi pisliktir, temizlenmekle fiillerin başkasına ait olduğu ortaya çıkar.
Bununla beraber Hakk'ın zatının kabul etmediği fiil sahih olduğu için kulun dış varlığı mevcuttur. Necislikten temizlenmek ise böyle değildir. Necaset kötü ahlaklardır ve temizleme sebepleri bilinen şeylerdir. Onlardan temizlenmek nezafettir. Başka bir ifadeyle necasetten temizlik, güzel ahlaklarla temizlenmek ve bayağı huyları nefisten gidermek demektir. Öyleyse bu nefislerin temizliğidir. Bununla bu ibadet amaçlansa da amaçlanmasa da birdir. İbadet amacı taşırsa fazilet üstüne fazilet, nur üstüne nur olur. Kastedilmemişse sadece fazilettir, o kadar. Çünkü güzel ahlak özü gereği istenilen bir şeydir. En üst mertebeleri ise necis şeylerden temizlemekle ibadet amacıyla kullanım, kullanımlarıdır. Nefislerden necaseti gidermek ise ki onların yerilmiş huylar olduklarını söylemiştik, bize göre farzdır. Yoksa ibadetin geçerlilik şartı değildir. Çünkü Allah onu özü gereği istenilen bağımsız bir ibadet saymıştır. Öyleyse bu temizlik diğer farzlar gibi zikirle birlikte farzdır. Allah şöyle buyurur: Beni zikretmek için namaz kıl. İlerideki bölümlerde bunların zatlarıyla ilgili hükümlerden söz edeceğiz. Bab: Necaset türleri sayımı. Şeriat bilginleri necaset sayılan şeylerin dört tür olduğunda hemfikirdir. Birincisi, su canlısı olmayan, kan taşıyan hayvan ölüsüdür. İkincisi, nasıl ölürse olsun domuz etidir. Üçüncüsü, su canlısı olmayan canlı veya ölüden ayrılmış bol miktarda hayvan kanıdır. Dördüncüsü ise bebeklerin dışındaki insanların küçük büyük dışkısıdır. Bunun dışındaki hususlarda ise görüş ayrılığı vardır. Meselenin batini yorumu şudur. Kan taşıyan kara canlılarının ölüsü hakkındaki görüş ayrılığına gelirsek, bilmelisin ki ölüm iki türdür. Birincisi, ölümle nitelenmiş kimsede önceki bir canlılığın ardından gerçekleşmeyen asli ölümdür. Bu ölüme şu ayette işaret vardır. Ölüydiniz, Allah'ı nasıl inkar edersiniz? Burada söz konusu olan asli ölümdür. Başka bir ifadeyle bu ölüm, mümküne ait olan yokluktur. Çünkü mümkün kendiliğinde varlığı yok iken Allah tarafından hakikati bilinen bir şeydir. Sonra Allah şöyle buyurur. Sonra size hayat verdi. İkinci ölüm ise arızi ölümdür. Bu ölüm canlıya ilişen ve onun canlılığını ortadan kaldıran şeydir. Buna ise şu ayette işaret vardır. Sonra sizi öldürür. Bu konuda anlatılmak istenen arızi ölümdür. Ardından başka bir nitelik ekledi ve şöyle dedi. Kanı olan. Bunun anlamı akışkan bir kanı olan canlı demektir. Kastedilen akışkan bir canı, başka bir ifadeyle bütün parçalarına yayılan bir canı olan hayvandır. Burada bütün varlıklarda olduğu gibi hayatı kendisi olan şeyleri kastetmemiştir.
Ardından başka bir nitelik ekleyip şöyle dedi. Su canlısı olmayan. Burada ise deniz hayvanlarını değil, karasal hayvanları yani karada yaşayan hayvanları kastetti. Deniz bilgi demektir. Adeta şöyle der. Hayvan derken Allah'ın ilmindeki mevcudu kastetmiyorum. Bu konuda görüş ayrılığı vardır. Ben dış varlığı ortaya çıkan ve canlılığı havaya bağlı olan hayvanı kastetmekteyim. Bütün bu koşullarla hiç kuşkusuz hayvanın necisliği gerçekleşir. Bunların içinden bir şart eksildiğinde ise görüş birliğiyle kastedilen şey olmamış demektir. Kulun hayatı özünden kaynaklanmayıp ona ilişen bir şeydir. Bu nedenle hayat sahibi olmak nedeniyle böbürlenmesi ve iddia gütmesi uygun değildir. Kul ben demekle yani benlik davası iddia edip kendisine hayat vereni görmeyince arızi ölümle karşılaşmıştır. Başka bir ifadeyle kula aslın budur denildi. Böylece ölüm onu aslına döndürdü. Fakat benlik iddiası ve kendisine hayat vereni unutması nedeniyle insan aslına temiz olmayarak dönmüştür. Sonra bu iddiaya yol açan sebebe baktık, şöyle dedi. Onun karasal canlı olmasıdır. Biz de onun karasal olmasının anlamı nedir diye sorduk. Bu kez canlılığı havadandır dedi. Böylelikle insanı kaplayan şeyin hava olduğunu anladık. Nitekim Allah şöyle buyurur. Nefsi hevadan, arzudan, hava ile heva arasındaki anlam ilişkisine dikkat çekerek alıkoydu. Yani nefsi hevadan alıkoydu. İki hava arasında gidip gelen herkesin yok oluşu kaçırılmazdır. Nitekim arkadaşımız Ebu Zeyd Abdurrahman el-Kazazi radıyallahu anh şöyle demiştir. Sağlıklı bir hava ve hastalıklı bir hava. Alimin o ikisiyle iyi olması imkansızdır. Arkadaşım bu mısraların bulunduğu kasideyi Tilimsan şehrinde beş yüz doksan senesinde bana okumuştu. Bu koşullar kendisinde toplanan her kulun necis olduğuna dair bilginler görüş birliğine varmıştır. Bu bağlamda domuz etinin yorumuna gelirsek, onun eti kandan kaynaklanan canlılığın yayıldığı yerdir. Çünkü et donuk kan demektir. Domuzluk niteliği nefislerin tiksindiği pisliklere ki onlar kötü huylardır, tutkunluktur. Yani nefislerin tiksindiği pisliklere tutkunluktur. Bu et canlılığını yitirince necis hale gelir. Bunun batındaki karşılığı, kötü ahlak sahibi bir insanda şeriatın hükmü ki onun ruhu demektir, bu kaybolduğunda onun için ölüm gerçekleşmiş demektir. Allah şöyle buyurur: kötülüğün karşılığı onun gibi bir kötülüktür. Ayetin devamında kötülük gibi der. Böylelikle onu herhangi bir yönden sınırlamayıp kötü ahlaklara katmıştır. Sonra Allah onu yapmayan kimse hakkında şöyle demiştir. Bağışlayan ve barış isteyen. Allah kötülüğe karşılık vermemenin iyi huylardan olduğuna dikkat çekmiştir. Bu nedenle hangi şekilde hayatını kaybederse etsin dedik. Çünkü tezkiye onu temizlemez.
Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem velisi olduğu bir insanın öldürülmesi nedeniyle katile kısas yapılmasını isteyen bir adama affetmesini veya kan parası almasını teklif etmiş ve diyet al demiştir. Adam diretince Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir. Diyet almak yerine onu öldürürse öldüren gibi olur. Burada Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kötülüğün karşılığı kendisi gibi bir kötülüktür ayetine gönderme yapmaktadır. Bu söz adama ulaşınca Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem yanına gelmiş ve katili öldürmekten vazgeçmiştir. İyilik ve kötülük meselesi de buna dayandırılabilir. Bu konu insanların ilgiline geldikleri büyük bir sorundur. Bu konuyu bu kitapta zikretmiş olsak bile meselenin ayrıntılı olarak ele alınacağı yer burası değildir. Görüş birliğine varılmış necasetin üçüncü, üçüncüsü ise karasal hayvanların kanıdır. Bu kan canlı veya ölü bir hayvandan akıp bol yani görünecek miktarda olduğunda görüş birliğiyle necis sayılmıştır. Daha önce belirttiğimiz gibi kara hayvanı Allah'ın bilgisinde değil, dışta var olan şeydir. Deniz canlısı ise Allah'ın bilgisinde var olandır. Karasal hayvan hava sayesinde canlılığını sürdürür. Kan ise canlının hayatının kendisinden meydana geldiği, bu buharın sıcaklığından çıktığı asıldır. Söz konusu şey hayvani ruhtur. Kan bu pislikte asıl olunca kendisinden meydana gelen şeye göre necaset hükmünü taşımada daha öncelikli olmuştur. Kulun benlik sahibi olmasına yol açan şey, kendisine sahip olarak yaratıldığı izzet duygusudur. Çünkü insan, alemin toplamı ve genel anlamda bütün varlıkların bir benzeri olarak var oldu. İnsan bu konuda Allah'ın kendisine dönük in- inayetinden ve Allah'ın siz ölüydünüz, sen bir şey değilken biz seni yarattık ve zikredilen bir şey değildi gibi ayetlerde belirttiği asli ölümden habersiz kalınca, bilginler insanın necis olduğunda hem fikir olmuştur. İnsanın necis olması ise gözükmesi, bu makamdan habersiz kaldığının çoğalması şartına bağlıdır. Bu durum çoğalmazsa bu hükmü vermede görüş birliği gerçekleşmez. Dördüncü necaset ise insanoğlunun idrar ve dışkısıdır. Meselenin batındaki yorumu şudur. Bir şeyin mertebesi ve konumu yükselirse onun küçük hataları büyür. Konumun mertebesi değersizleşen kimsenin ise büyüklüğü küçülür. İnsan şerefli bir konumdadır, mertebesi yüksek. Hakkın vekili ve meleklerin öğretmenidir. Öyleyse insanın oturup kalktığı kimseyi temizlemesi ve içli dışlı olduğu kişileri nezihleştirmesi gerekir. Bunu yapabilecek bir durumda olması gerekir. İnsan hakikatinden habersiz kalırsa doğasıyla ilgilenmeye başlar. Temiz yiyecek, içecek ve giyecekler ona eşlik eder. İnsan bunların temizlerini hakikatiyle değil, kendi doğasıyla aldığı gibi kötülerini de hakikatiyle değil doğasıyla çıkarır. Böylece çıktıktan sonra temizler.
Necis olduğu gibi, yani kan olduğu gibi pisler de necis olur. Bunlar ise dışkılardır. En uygunu kokuların pisliğinin kazandırmasıdır. Çünkü o nefesler alemindendir. Böylelikle necislik doğası bakımından meydana gelir. Bütün canlılarda böyledir. Şu var ki hayvanların hakikat ve ruhları yükseklik ve konum bakımından insanın hakikati gibi değildir. Onların horluk ve zelillik yönleri daha büyüktür. Bilginler bu gibi şeylerin necisliğinde görüş birliğine varmıştır. Diğer canlıların idrar ve dışkılarında ise farklı görüşlere sahip olmuşlardır. Bununla birlikte bütün bunlar kan, idrar ve dışkı doğa, doğadan meydana gelir. Doğayı dikkate alan kimseler tümünün necis olduğunu söylemiştir. Üstün konumu ve düşüşü dikkate alan kimseler ise insanın idrarının ve dışkısının necis olduğunu söyleyip insanın konumunun büyüklüğü nedeniyle onu görmezden gelmez. Diğer canlılarda ise görmezden gelir. Çünkü mertebe büyükse küçük şeyler de büyür. Böylece bilginlerin görüş ayrılığına düşmeleri ve görüş birliğine varmalarının sebebini açıklamış olduk. Allah'a hamdolsun, Allah doğruyu söyler ve doğru yola ulaştırır. Bab: Kansız hayvanların ve deniz canlılarının ölüsü. Şeriat bilginleri bu iki ölü hakkında görüş ayrılığına düşmüştür. Bir kısmına göre bunlar temizdir ki ben de bu görüşteyim. Bir kısmı ise deniz ölüsünün temiz, kansız kara hayvanların ölüsünün ise necis olduğu görüşündedir. Bunun istisnası ölü olmadığı için görüş birliğiyle necis sayılmayan hayvanlardır. Bunları örnek olarak sirke kurdu ve yiyeceklerde meydana gelen kurtçuklardır. Ayrıca kanı olmayanlardan başka deniz ve kara hayvanların ölüleri de necis sayılmıştır. Meselenin batıni yorumu şudur. Daha önce bu temizliklerden kanın temizliğinin batıni yorumunu zikretmiştik. Kanı olmayan hayvanın ölüsünün temiz olduğunu söylemek, batında benlik davasından uzak durmak demektir. Çünkü kandan ortaya çıkan canlılık nedeniyle iddia meydana gelir. Yoksa bütün canlılardan bulunan hayat nedeniyle bir iddia meydana gelmez. Bütün canlılarda bulunan bu hayat sayesinde her şey Rabbinin övgüsünü tesbih eder. Söz konusu hayat asıl itibariyle temizdir. Çünkü o kendilerini kara ve deniz canlılarını Allah'tan perdeleyen bir sebep olmaksızın ondan meydana gelmiştir. Bazı bilginler ise kanı olsa bile ölü deniz hayvanının temiz olduğunu kabul etmiştir. Çünkü o batıni yorumda Allah'ın bilgisindedir. Bilgisindeki varlığa işaret eder. Eşyanın Allah'ın bilgisinde herhangi bir hükmü yoktur. Eşyaya hükümler sadece dışta ortaya çıktıklarında ilişir. Bu ortaya çıkma şeylerin ilahi bilgiden duyusal varlığa çıkmalarıdır. Bilginlerin bu meselenin ayrıntıları hakkındaki görüş ayrılıkları da bu çerçevede yorumlanabilir. otuz üçüncü kısım sona erdi. Onu otuz dördüncü kısım takip edecektir.